Çok şanslı bir kuzen.
Kim?
Seni tanımış işte, daha ne olsun. Sen dur orada.
Saklambaç.
Diğer Zeynep de istiyorsa oynarım.
İstiyorum.
İyi hadi oynayalım.
Ama sen neden? Kaçırsan?
Sayıyorum tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım, solum, sabe, sakla, menebe. Gördüm. Sobelim mi?
Sobe.
Zeynep sobeledi. Tamam vallahi ciddi oynayacağım. O zaman sobeledim selam, tamam mı? Tamam mı? Vallahi ciddi oynayacağım. Tamam. Tamam bak sobeliyorum. Sobe. Bak ciddi oynadım. Bir daha sayacağım. Tamam ciddi oynayacağım.
Oynuyor. Hadi artık dondursana.
Bir daha sayayım mı? Bir daha sayayım mı?
Sayma.
Kovalamacı oynayalım hadi başka bir şeydeki.
Abi misin?
Hayır. Maalesef öyle bir kardeşim yok. Kovalamacı oynayalım hadi körebe.
Gider misin?
Ben onu alayım.
Annesi nerede bu çocuğun?
Burada dur sen ne olur.
Annesi nerede?
Burada dur ne olur. Orada. Neyse oynayalım mı ne yapalım? Döndüreyim mi size?
Oynayalım. Oynayalım. Ama bir şey diyeceğim. Çok kaba davranıyorsun.
Ben mi?
Hayır o.
Neyse canı sağ olsun ya, önemli değil. Sen istiyorsan oynarız, yoksa önemli değil.
Annesine gider misin?
Abla bakabilecek mi? Asel. Anne çağırıyor Asel. Asel.
Ağzını ceketime sürüyor.
Hey. Ağzını ceketine mi sürüyor?
Evet. Beni.